Merhaba, uzun bir aradan sonra. Bugün size insanoğlunun keşif yolculuğu ile ilgili bölüm hazırladım. Ya zaten bir süredir böyle okuyorum, izliyorum bir şeyler bu keşif duygusuyla ilgili, serüvenlerle ilgili. Kendi başına çok ilginç bir konu. Çünkü hiç bitmeyecek bir konu. Ya insan hep bir yere gitmek isteyecek, hep bir şey bulmak isteyecek anlaşılan. Dönem dönem yavaşlıyor, dönem dönem hızlanıyor bu keşif. Fakat asla bitmeyecek tabii ki. Şu sıralarda böyle dünya dışındaki keşiflerle daha içli dışlıyız insanlık olarak. Gerçi ben kendimi bu insanlığın içinde çok görmüyorum. Yani dünya dışında bulunacak herhangi bir şeyin bize kısa vadede ne gibi faydalar sağlayacağından çok emin değilim. O kadar geniş bir hayal gücüm yok. Tıkanıyor yani. Ürünleri çabuk toplamaya teşne bir herhalde düşünce yapım var. Fakat böyle keşiflerin bizi bu noktaya getirmesi ve teknolojinin bu kadar gelişmesini tetiklemesi çok konuşmaya değer bir konu. Ama bugün bundan bahsetmeyeceğim çoğunlukla. Kaşiflerin başına neler gelmiş onlardan bahsedeceğim. Yani tabii böyle trajikomik olaylar da var, acı olaylar da var. Fakat böyle ava giderken avlanan kaşifler olduğu kadar gayet böyle bilimsel sayıklarla, iyi niyetlerle yola çıkmış ama başına hiç beklemediği şeyler gelmiş. Böyle çok üzücü olaylar yaşamış kaşifler de var. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum ama önce böyle keşifle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Tabii önce keşif nedir diye sormak lazım. Bizim okul çağımızda çok fazla sorulan bir soruydu bu. Keşifle icat arasındaki farkı söyleyin diye. Şimdi soruluyor mu böyle şeyler emin değilim ama yani işte keşif insanın var olan bir şeyi bulması, icat da var olan şeylerle kendine ait bir sentez oluşturması diye kısaca özetleyebiliriz. Tabii bundan daha derin bir anlamı var ama şu var, icatla keşif çok sıkı bağlara sahip. Çünkü bir icat olmasa keşif olamayacak. Yani muhtemelen insanoğlu denize çıkmadan önce bir sal icat etti ve sonra keşfetmeye devam etti gibi geliyor. Ama <laughs> yani bu biraz da tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar gibi bir soruya benziyor ama Avrupa'daki keşifler çağının altında da bu niyet var. Ya böyle gidelim de orada kültürleri tanıyalım falan yok. Şöyle tabii ki bir kısmı böyle az önce de bahsettiğim gibi. Ancak ortaya çıkan sonuç teknoloji için gerekli ham maddenin veya alternatif enerji kaynağının buluşu değil.
Oradaki kültüre de müdahale var. Orada kültürü de asimile etmek var. Çok gelişmiş olarak görüyor çünkü kendini kaşifler. Tabii teknolojik anlamda oldukça gelişmişler. Bu yadsınamaz bir gerçek. Ama hani gittik, böyle dil mi olur falan, işte böyle kültür mü olur? Bunlar üstlerine başlarına niye bir şey giymiyorlar? Bunlar da tam sömürmeye hazır. Of, enayilere bak falan. Ha, böyle bir durum da var aslında. Ya bu insanın kendisini üstün görmesinden kaynaklı kötülüğüyle ilgili yazılmış çok güzel bir kitap var. O da Karanlığın Yüreği kitabı Joseph Conrad'ın. Zaten Joseph Conrad bu Jules Verne gibi çok maceracı bir kurguya önem vermiyor. Daha çok ruhsal tahliller yapan bir yazar. Ve bu Kongo seyahatinden sonra yazdığı bir kitap Karanlığın Yüreği. Yıllarca bu Kongo'daki nehrin Kongo Nehri'nin çıkış noktasını keşfetmek için gönderilmiş bir kaşifin hayatını anlatıyor. Aslında kendi hayatını anlatıyor. O dönemde Kongo şey, yani Leopold, Belçika Kralı Leopold'un şahsi toprağı böyle. Fakat orada canlılar var, insanlar var <laughs> en başta. Ve bu insanlar onlar gibi insanlar değil tabii ki. Daha farklı kültürleri, hayat anlayışları olan ve kolay hükmedilebilen insanlar. Böyle Avrupa'da istenmeyen bir grup serseri de ellerindeki silahlarla, gelişmiş teknolojiyle onlara boyun eğdirmeye çalışıyor ve büyük zulümler yapıyorlar. Tabii Joseph Conrad sonra hasta oluyor, ruhsal olarak da fiziksel olarak da geri dönüyor evine ve bu kitabı kalem alıyor. İddiası da şöyle: eğer insanlık kendisinden daha güçsüz bir topluluğa indiyse bir yerden, yani keşfe gitmiş olabilir, başka bir şey olabilir, o topluluğa hükmetmeye çalışacak. Bütün silahlarını konuşturacak diyor. Yani bunun kaçarı yok. Bununla alakalı da bir kitap var aslında, çok benzer savları olan. Ursula Le Guin'in Dünyaya Orman Denir diye bir kitabı. Hatta bence Avatar doğrudan böyle kopyasını almıştır o kitabın, biraz uyarlaması gibidir. Ve burada iddia edilen şudur ki insanoğlu dünya dışında bir gezegende de kendisinden daha geri gördüğü bir toplulukla karşılaşsa asla işbirliğine oturmaz. Doğrudan onun üzerinde güç denemeleri yapar, başka deneylerini yapar, kullanır ve atar. Ve onun ham maddelerini sömürür. Umurunda bile olmaz, yani böyle kılını bile kıpırdatmaz iddiası taşıyor. Joseph Conrad da aslında aynı iddiayı taşıyor.
Tabii Joseph Conrad'dan daha çok bahsedebilirim. Kendisi çok enteresan biri zaten. Öyle Polonya'da doğmuş, sonra Fransa'ya geçmiş, sonra İngiltere'ye geçmiş. İngilizce onun 3. dili. Yani öyle söyleyeyim, hayatının 20 yılı boyunca aslında hiç İngilizce konuşmamış biri. Şu anda klasik İngiliz edebiyatçıları arasında sayılıyor. Ve son derece güzel bir üslubu var bence. Ben Conrad'ı biraz erken okumaya başladım. Belki çok dikkatimi veremeyeceğim bir çağda okumaya başladım ama bu Tolga Karaçelik'in Sarmaşık filmi vardı. Orada bu Joseph Conrad'ın Karanlığın Yüreği ki az önce bahsettiğim en ünlü kitabı. Onunla alakalı da bir atıf vardı diye hatırlıyorum. Sonra bir daha şöyle bir başladım, bir göz attım diyeyim. Hala aynı tadı alabiliyorsam evet, bu gerçek bir klasik. Bu bölüm gittikçe Joseph Conrad bölümüne doğru evrilmeden ben asıl niyetime geçeyim. Ben kaşiflerle ilgili ilginç gerçeklerden bahsedeceğim sizlere. Joseph Conrad'ın da Karanlığın Yüreği, Casus ve Nostromo kitaplarını okumanızı tekrar tavsiye ediyorum. Sonra belki sadece bir Conrad bölümü yapabiliriz. Bence değeri yeterince anlaşılamamış yazarlardan. İşte bakın tekrar yine Conrad'a döndüm. Neyse tam hemen topluyorum. Şimdi kaşiflerden bahsedeceğim. Onların yaşadığı enteresan olaylardan bahsedeceğim. İlk kaşifimiz Ernest Shackleton. Ernest Shackleton 28 kişilik mürettebatıyla Güney Kutbu'na yani Antarktika'ya seyahat ederken gemisi donuyor. 10 ay boyunca don yaşıyorlar bunlar denizin ortasında. Sonra bu buz çözülüyor ve botla seyahat ediyorlar. Botla da 3 yıl boyunca farklı kıyılara ulaşarak ve insanın yaşadığı bir kıyıyı bulmak üzere seyahat ediyorlar. Ki o deniz de çok tehlikeli bir deniz. Yani böyle şeyler var, orkalar var, bu katil balina dediğimiz balinalar var. İşte ejderha mıydı, neydi, dragon muydu? <laughs> Öyle değişik bir ismi olan bir fok var. Çok tehlikeli. Deniz tehlikeli. Bir kere çok soğuk zaten. Yani denize düşsen yüzerek kurtulma imkanın yok. Anında donup öleceksin. Öyle bir denizde zaten 28 kişilik mürettebattan 3 yılın sonunda 3 kişi kalmış sadece insanlı kıyılara ulaşma sonunda. Diğeri de David Livingstone. Bu Joseph Conrad'ın çok örnek aldığı bir kaşiftir kendisi. Aslında bir bilim insanı. Bu Afrika nehirlerini incelemek için Afrika'ya gidiyor. Bütün eşyaları çalınıyor birden, hırsızlık yaşıyor ve sonra köle tüccarlarının eline düşüyor. Onlarla da çok anlaşamayınca diyorlar ki biz seni bu yerel topluluklara bir gösteri malzemesi olarak sunacağız. Seni bir cam mekanda yukarı asılmış bir kutuda yemek yerken sergileyeceğiz. Sen de günlük yemeğini böyle kazanacaksın. Herkesin önünde yemek yiyip onlara bir Avrupalı nasıl yemek yermişi göstereceksin. Ve böylece karnını doyurmayı başarmış Livingstone. 14 Şubat'ın ise hepimiz için aslında değişik romantik duyguların olması ama James Cook için hiç de güzel romantik anıların olmaması ki James Cook'un olmaması anlamına geliyor 14 Şubat. Çünkü Hawaii adasında onlara çok misafirperverlikle yaklaşan bir yerli kabilenin şefi olan Şef Kalanipu'yu rehin alıyor James Cook. Ve sonra savaş başlıyor yerli kabileyle kendi mürettebatı arasında ve tabii ki yeniliyor ve öldürülüyor yapmış olduğu ihanetin karşılığında. Nicola de Conti diye bir kaşif var. Gerçek bir iddiacı. <laughs> Benim var böyle etrafımda bazı arkadaşlarım öyle. İddia için 25 yılını veremeyecek de olsa bayağı bir takılacak <laughs> arkadaşlarım var. Nicola de Conti 25 yılını böyle Afrika kıyılarından yelkenle Endonezya'ya çıkabilir mi kanıtlamak için heba ediyor. Evet, gerçekleştiriyor, bunu yapabiliyor. Fakat sonuçta 25 yılı gitmiş oluyor yelkenlerin, denizlerin üzerinde. Abel Tasman, soyadından da biliyorsunuz. Abel Tasman kendini Tazmanya'nın kaşifiyim ben diye <laughs> duyuran biri. Direkt soyadını vermiş, öyle söyleyeyim. Ki bu Yeni Zelanda'yı ve Tazmanya'yı keşfetse de tam iki kez Avustralya'yı gözden kaçırması çok enteresan. Yani aslında hemen dibinde bir Avustralya gerçeği varken Tazmanya'yı da Yeni Zelanda'yı da keşfettim diye övünmesi ilginç. Michel Siffre var. Skarnasson zirvesinde bir buzulun içerisinde gizleniyor bu kaşif. Aynı zamanda dağcı tabii, sporcu. Amacı da şu. Ya ben burada biyolojik saatimi ölçeceğim. Yanımda hiçbir saat olmadan, güneş ışığı olmadan bu buzulun içerisinde biyolojik döngümü ölçeceğim diyor ve şu sonuca ulaşıyor. İnsanoğlu 24 saatten ziyade 48 saate daha uygun. Yani biyolojik saati döngüsü. Şundan dolayı diyor, kendimizi acıkma hissetme, uykumuzun dengesi falan aslında 48 saatlik bir döngüde tamamlanıyor diyor. Bu yüzden hatta günümüzdeki intermittent fastingler falan, bu aralıklı oruç kavramları da aslında bu Michel Siffre'nin yapmış olduğu, kendini bizzat denek olarak ortaya koyduğu deneyin sonucunda üretilmiş kavramlar.
Avustralya'nın da Hayal Kırıklığı Dağı diye bir dağ var bu arada. Ve bu dağ ismini bizzat Hume ve Howell veriyor. O dağa çıkan adamlar veriyor. İkisi de kaşif, bilim adamı. Fikir şu, biz dağın tepesine çıkacağız ve dağın tepesinden bütün Avustralya'nın kıyılarını görebileceğiz. Ancak böyle olmuyor tabii ki. Dağda o kadar yüksek ağaçlar var ki bütün görüş alanını kapatıyorlar. Yani işin de kötüsü Hume kasığından yaralanıyor tam oraya çıkarken ve orada bayağı uzun süre kalıyor. Hiçbir yere kıpırdayamıyorlar tam 4 ay boyunca. Ve bundan sonra diyorlar biz bu dağdan indiğimizde bu dağın adını Hayal Kırıklığı Dağı koyalım diyorlar. Hala da öyle geçiyor adı. Tabii yani keşif deyince Christopher Columb'dan bahsetmemek mümkün değil. Bir hafif bir palavracılığı var bu Columb'un. Hepimiz biliyoruz. Yani yeni kıtayı, Amerika'yı bulan kişi olmadığını da biliyoruz. Yani ondan önce Vikingler buluyor. Vikinglerden önce şey var mesela bu Bering Boğazı'ndan, Orta Asya'dan geçen yerli kabileler var. Tabii bunlarınki çok bir manşet konusu değil. <laughs> Çünkü onlar gittikleri kültüre uyum sağlayan, o kültürü domine etmeye çalışmayan topluluklar. Christopher Colomb da yeni kıtayı ben gördüm demek için adam dövmüş, sövmüş bir insan. Bu içinde bulunduğu geminin kaptanı görüyor ilk Triana isimli adam görüyor. Orada bir kıta var, bu bizim aradığımız bir kıta bence diyor. Christopher Columb'un bütün mürettebatın önünde dövüyor, sövüyor falan. Sen sesini kes diyor. <laughs> Kral Ferdinand'a böyle sunmayacağız, ben gördüm, ben keşfettim diyor. Çünkü o zamanlar keşfetmek, kaşif demek ilk gören demek. Hala da o dönemler. Ve Kral Ferdinand'dan da bu baskılar sonucunda, bu milleti susturması sonucunda da ömür boyu emeklilik hakkı kazanıyor Kolomb. Magellan da dünyayı dolaşmadan ölüyor maalesef. Geri kalan bir 16 ayı var. Tam dünyayı dolaşacakken gidiyor anlayacağınız. Elcano tamamlıyor onun yerine dünyayı dolaşma işini. Onu da yarı sayıdaki mürettebatla tamamlıyor. Çünkü Magellan Portekiz'den çıkarken Portekiz vatandaşlığını sonra reddetmiş. Ben İspanya adına bunu dolaşayım diyor. Hatta orada şöyle bir hikaye var. İşte İspanya Portekiz arasında o keşifler çağına bir çizgi çiziliyor. Dünyanın işte sağ tarafı İspanya, sol tarafı Portekiz'in olsun diye bir söylenti var. Magellan da diyor ki ben bu sağ tarafa doğru gidiyorsam <laughs> bari o zaman İspanya vatandaşlığına geçeyim ki orada hak iddia etmem kolaylaşsın. Sonra onunla beraber yarı mürettebatta İspanya vatandaşlığına geçiyor. Ama Elcano diyor ki ben Portekiz'im, o yüzden bir yarısıyla devam edeceğim galiba yola diyor ve yarısıyla da bunu tamamlıyor.
Osmanlılar ise bu keşifler çağıyla alakalı çok doğrudan bir etkiye sahip. Çünkü Avrupalıları böyle zorla keşfe iten bir sürecin mimarı İstanbul'un fethi. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra deniz yollarını kapatıyor. Aslında ne Ege'ye, ne Karadeniz'e, ne de Kızıldeniz'e iniş yasak o dönemde. Ve özellikle Orta Avrupa'dakiler de yönünü tamamen batıya çeviriyor. Ve ben doğuya ulaşmak için ne gibi deniz yollarını, geçitlerini keşfetmeliyim sorusunu soruyor. Bir de bu Güney Amerika'daki Patagonya'nın adının nereden geldiğiyle alakalı bir soru var. Bunu yine Magellan veriyor. Magellan güya diyor ki işte Patagonya'da, o zamanlar adı Patagonya değil, işte Güney Amerika'nın en ucunda devler var. Çok uzun insanlar var. Halbuki bu tamamen abartı. Çünkü evet oradaki Patagonyalılar, daha doğrusu oradaki yerel halk ortalama 1,80 boyunda. Ya çok uzunlar baktığınızda o bütün dünya ortalamasına. Ama tabii dev değiller. <laughs> Ama Magellan 2 metre 3 metreydi onlar da, biraz ziya anlatışıyla özetliyor Patagonya'yı ve buraya Patagonya adını veriyor. Patagon devleri adını veriyor. Patagon da büyük ayaklı demek. Gerçi bununla alakalı da elimizde çok bir dayanak yok. Ya onunla alakası yok, kafadan atmış diyenler de var. Bunun etimolojisinde büyük ayak olmasını sağlayacak bir şey yok. O yerel dillerde de yok diyorlar. Ama yani oradaki yerler uzun boylu ve Magellan da kendine oraya bir isim koyma görevini vermiş kendi kendine. Gelelim Marco Polo'ya. Marco Polo çok, o daha yani Kolomb'dan daha palavracı bir adam. Çünkü iyi ki Çinlilerin kaydı var. Ben bütün Çin savaşlarında bulundum falan diye bir yazısını görüyor Çinliler. Diyorlar ki böyle şey olur mu? O daha Çin'e gelmeden 2 yıl önceki savaşta nasıl bulunmuş olabilir? <laughs> Kendisi duyumlar aldığı savaşları falan da dahil ediyor Marco Polo. Neyse ki Çin kendi kaydını tuttuğu için şimdi günümüzde her kaşifin de söylediğine inanmamak lazım şüphesini taşıyoruz. Gerçek açlık oyunlarını bizzat kendisi oynayan bir adam da var. Cabeza de Vaca adında bir adam. Bu Cabeza de Vaca aslında İspanya tarafından görevlendiriliyor. Florida'ya git, sana 600 kişi veriyoruz, oraya hükmet. Keşfet ve orası senin olsun diyorlar. Ama o kadar talihsizlikler yaşıyorlar ki gittikleri anda kasırga vuruyor ve geriye 100 kişi kalıyor. 500 kişiyi kaybediyorlar o kasırgada Florida'da. O 100 kişiyle de zaten hiçbir kaynak bulamıyorlar o tarafta kasırga sonrasında.
Böyle bir İspanyalılarla tekrar iletişime girmek için bütün Güney Amerika'yı dolaşıyorlar, Meksika'ya uğruyorlar. Aradan tabii 10 yıl geçiyor ve sadece geriye o 600 kişiden 4 kişi kalıyor. Tabii İspanya ile yeniden bağlantı yaşıyorlar ama hiçbiri eski kaşifler değil o noktada. Ernest Jess diye bir kaşif de var. Bu Avustralya kolonicilerinden. Aslında kaşif mi demeli, sömürgeci mi demeli işte bilemiyorum. Burada hep bize öğretilen ders kitapları içeriğiyle alakalı problem oluyor. Yani kaşif diyoruz, biraz daha saygın bir titir var. Ama aslında yaptığı şey hiç saygın bir şey değil. 4 keşif gezisi yapıyor tam 4 yılda Avustralya'ya. Her birinde de ayrı bir ölüm tehlikesi yaşıyor. Birinde tam 8 gün çölde yürüyor. 8 günün sonunda bebek bir valabi görüyor. Bu valabi bir kanguru çeşidi. Onların biraz daha ufağı. Bebek valabi de onun baya baya ufağı, düşünün. Ve bu bebek valabinin o kadar açlıkla, 8 günlük açlıkla kürkünü bile yiyor. Ve bunu övgüyle anlatıyor Avrupa'da falan. Ya bu adamlar evet biraz problemli hale getirilen adamlar. Zaten baştan problemli olup yollanan adamlar. Bunun kaybedeceği bir şey yoktur denilen adamlardan herhalde. Böyle bir şey yapmışsa yani çok kötü yani. Bilmiyorum. Bir mola veriyorum. Gelelim kaşiflerle ilgili hem çok basit hem de etkili bir cihaza. O da pusula. Normalde pusulayı bu Avrupalılar bayağı geç kullanıyor. Böyle 1100 yıllarında falan kullanıyorlar. Tabii milattan sonra. Aslında ondan önce, milattan önce 500 yıllarda Çinliler de kullanıyor, Antik Yunanlılar da kullanıyor. Ve bunların kullandığından bayağı farklı bir pusula kullanıyorlar. Daha gelişmiş bir pusula kullanıyorlar aslında geçmiştekiler, antik dönemdekiler. Bu Avrupalıların kullandıysa enteresan, gene aynı mantıkla çalışıyor aslında. İşte bir su içinde yüzen bir magnetik iğne var. Fakat o magnetik iğne <laughs> her ne oluyorsa <laughs> nasıl bir ucunu farklı yere sivrilttilerse kuzeyi değil güneyi gösteriyor. Gelelim kaşif deyince birçoğumuzun aklına ilk gelen Kolomb'a. Bu bölümü Kolomb'un bir anısıyla <laughs> bitirelim. Kolomb tabii Amerika'ya giden yolda birçok serüven yaşamış. Onlardan biri de Jamaikalılar tarafından rehin alındığı macera. Burada bu macera benim için şöyle önemli. Çünkü gelişmemiş topluluklar için, ki evet bu anlamda gelişmemiş, entelektüel anlamda çok gelişmiş topluluklar değil, ahlaki falan sorgulayacak durumda da değilim. Bilim, bilmek ve teknolojiye sahip olmak böyle sihirli bir şey, biraz da korkutucu bir şey. Ürküyorlar yani bildiğinizi kanıtlarsanız. Kolomb da çok akıllı bu noktada.
Diyor ki işte siz beni rehin aldınız ama ben bu bütün doğa olaylarını biliyorum diyor. Diyorlar ki nasıl biliyorsun? Çok yakında ay kaybolacak diyor. Ve Kolomb'un çok önceden ay tutulmasıyla alakalı bir haber aldığını biliyoruz ki o dönemler ay tutulması, güneş tutulması falan öngörülebiliyor. Yerlileri böyle korkutmuş. Ay kaybolacak bak görürsünüz durup dururken demiş. Yerliler de tabii bunu görünce hemen buna çok özel ilgi göstermeye başlamışlar. Hatta onu bazı noktalarda kutsal addetmeye başlamışlar. Ve Kolomb'a ihtiyaç duyduğu bütün malzemeleri verip yoluna devam etmesini sağlamışlar, desteklemişler. Evet, bu bölümü de Kolomb'la bitirdik. <laughs> İçten içe pek haz etmediğim bir kaşif aslında, birçok kaşiften olduğu gibi. Şey gibi de olmasın. Oturun oturduğunuz yerde mesajıyla da kapatmak da istemem. Yani keşfetmek çok güzel, merak etmek çok güzel en başta. Ama tabii bunu böyle işbirliği içerisinde, yardımlaşma duygusu içerisinde yapmak önemli. Kültürlere saygı duymak, çok kültürlü bir bakış açısına sahip olmak önemli. Böyle bir toplumsal mesajı verdikten sonra da bu bölümü kapatayım. Bakalım yeni bölümde nelerden bahsedeceğiz. Hoşça kalın.